Amasya'da damla sakızlı fırın sütlacı yapıyoruz.
Hı
Malzemeleri ne ustam?
hı. Sütümüz, şeker, pirincimiz, damla sakızımız ve tereyağı.
Tereyağı.
Tereyağı ve ceviz.
Sunum için de ceviz.
Ceviz.
İsterseniz hemen başlayalım. İftara yetiştirelim bu güzel tatlıyı. Ocağımızın altını yaktık. Sütümüzü koyduk. Üzerine damla sakızlarını.
Atıyoruz.
Oh, damla sakızlı bakın. Saray mutfağından çok özel bir sütlaç tarifi.
Biz bunu eski usule göre hazırlayacağız. Yani biz bunda bağlama yapmayacağız. Yani nişastadır, şudur budur bağlamasını kullanmayacağız.
Kullanmayacağız.
Pirincin kendi yoğunluğuyla birlikte fırına vereceğiz. Fırındaki kendi kıvamını aldıktan sonra fırından çıkartacağız. Isınmaya başladı. Biz hafif hafif pirincimizi, haşlanmış pirinç, evet.
Pirinç haşlanmış. Önceden haşlanmış pirinç.
Haşlanmış, nişastası alınmış.
Şimdi şekerimizi atıyoruz. Göz kararı. Tereyağı.
Nasip olur Amasya'ya varırsan, varırsan, var git turnam haber getir pirimden. Hubar Şahı Hamdullah'ı görürsen, var git turnam haber getir pirimden. Ah gülüm canım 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 canım, Elif'in hecesinden, gündüzün gecesinden, bir deste gül alayım Ali'nin bahçesinden.
Ağzına sağlık ustam. Evet, bu arada sütümüz kaynadı. Damla sakızları da eridi.
Şimdi sütlaç kiremitlerimizi dolduracağız ve fırına vereceğiz. Fırında maksimum 2-3 dakika içerisinde sütlaçımız hazır olacak. Şu anda hazır olan sütlaçlarımızı kiremitlerimize dolduruyoruz.
Dolduruyoruz. Of of of. Damla sakızı da çok güzel bir sarı renk verdi.
O hem tereyağının hem damla sakızının.
Rengi evet çok güzel oldu.
Evet. Şöyle üstünden ağrı.
Oo. Şimdi fırına götürüyoruz.
Şu anda hazır. Şu anda taş fırına, kara fırına alıyoruz ve kara fırına doğru ilerliyoruz.
Taş fırına, kara fırına götürüyoruz. Gidiyoruz.
Ah gülüm canım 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 canım, Ali'nin hecesinden, gündüzün gecesinden, bir deste gül alayım Ali'nin bahçesinden. Sütlaçımız hazır.
Hazır. Atalım fırına.
Şu anda fırınımız da hazır.
Kara fırın, taş fırın.
Kara taş fırınımıza Yavaşça.
Yalnız tepsinin altına su koymuşsunuz ustam.
Tabii kiremit, tabii sıcak su koyuyoruz o şekilde tabii çatlamasın diye.
Altta biraz su var. Çatlamasın diye mi? Ve doğru gönderiyoruz. Sütlacımız fırından çıkmış. Ustamı tam cevizleri atarken yakaladım.
Evet, şu anda sütlaçımız hazır.
Bol cevizli.